Case Collection. Collection.
Herkese merhabalar. Bugün karşımızda dört tane basmalı deri modellerimiz var. Özellikleri neler, sizlerle bunları inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu kılıflarımızın çok satmasının bir sebebi var. Birinci sebebi, şurada bir alan var. Buraya kredi kartlarınızı koyabiliyorsunuz iç kısmına. Orta kısmına şöyle bastığınız zaman iki parçadan parça açılıyor. Bir sağdan ve bir soldan. Ve bastırdığınızda tekrar kapanıyor. Bu parçanın ne işe yaradığını şuraya göstereyim sizlere. Kılıfımıza giydirdik. Ortaya bastık. İki bölümü açıldı. Şöyle koyduğumuz zaman masada video izlemek için stand olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda kredi kartlarımızı koyuyoruz. Ee, gayet de şık duran tasarım var. Orta segment bir koruyuculuğu var ama malzeme olarak çok dayanıklı ve uzun ömürlü. Tavsiye ederim. Dört tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Kırmızı, siyah, kahverengi ve şöyle. Bu aslında biraz böyle pembe olacakmış da tam olamamış gibi. Beyaz, gri, pembe tonlarında bir model. Dört farklı model var. Ee, bu modellerimiz de böyleydi arkadaşlar. Basmalı deri kılıflarımız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.